Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Plesk Panel üzerine TeamSpeak üç nasıl kolay kurulur, bunu göstereceğim. Bunun için Plesk Panel bir uzantı geliştirmiş. Burada uzantılar kısmından Voice yazdığınızda Voice Server Manager parasız versiyonunu kullanabilirsiniz. Burada zaten paralı parasız versiyonlarda e, özelliklerini belirtmiş, okuyabilirsiniz. Parasız versiyonunda muhtemelen otuz iki kişilik trial olarak kuracaktır. Açık butonuna tıklıyorum. Burada Create New Voice Server'a tıklıyorum. Burada label test ya da burada muhtemelen e, TeamSpeak'in ismini belirtiyor, söylüyor. Burada Create diyorum. Start Setup diyorum. Bir yandan TeamSpeak, TeamSpeak üçümüzü açalım. TeamSpeak'imiz kuruldu. Burada Start butonuna basıyorum. Evet. Açıldı. Şu I P'yi sadece I P adresimi alıp TeamSpeak üçe girsem benim için yeterli. Connect diyorum. Eğer burada try'da kalıyorsa, bu, burada bekliyorsa ben Windows sunucumun firewall'unu kapatacağım.
Error.
Hemen sunucuma geliyorum. Service firewall d stop. Kapattıktan sonra tekrar deniyorum.
Connected.
Burada benden key istiyor. Enter key. Bunu, bu da şu. Direkt buradan kopyalayıp burayı yapışmıyor. Bunu yapıştır. Bu bozuk. Bunu gösterelim tekrar. Şöyle elle kendimiz kopyalayıp yapıştırdığımızı görmüş olduğunuz üzere artık T S'miz sorunsuz olarak açıldı. Buradan channel'larınızı ve yetkilerinizi ayarlayıp şey yapabilirsiniz. Burada da configuration, ben bayağıdandır T S kullanmadığım için unuttum. Burada işte config ayarlarınızı düzenleyebilirsiniz. Yedekleri, güncellemeleri, logları, herhangi bir hata yaptıysanız burada permission vesaire her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik. Artık TeamSpeak'im kuruldu ve kullanıma başlayabilirim. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.